Dördüncü dal. أَلَمْ تَرَ اَنَّ اللّٰهَ يَسْجُدُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَالنُّجُومُ وَالْجِبَالُ وَالشَّجَرُ وَالدَّوَابُّ وَكَثِيرٌ مِنَ النَّاسِ وَكَثِيرٌ حَقَّ عَلَيْهِ الْعَذَابُ وَمَنْ يُهِنِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُكْرِمٍ اِنَّ اللّٰهَ يَفْعَلُ مَا يَشَاءُ. Şu büyük ve geniş ayetin hazinesinden yalnız bir tek cevherini göstereceğiz. Şöyle ki, Kur'an-ı Hakim tasrih ediyor ki, arştan ferşe, yıldızlardan sineklere, meleklerden semeklere, seyyarattan zerrelere kadar her şey Cenab-ı Hakk'a secde ve ibadet ve hamd ve tesbih eder. Fakat ibadetleri mazhar oldukları esmalara ve kabiliyetlerine göre ayrı ayrıdır. Çeşit çeşittir. Biz onların ibadetlerinin tenevvü'nün bir nev'ini bir temsil ile beyan ederiz. Mesela, وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى, azim bir malikül mülk, büyük bir şehri veya muhteşem bir sarayı bina ettiği vakit, o zat dört nevi ameleyi onun binasında istihdam ve istimal eder. Birinci nevi, onun memlük ve köleleridir. Bu nev'in ne maaşı var ve ne de ücreti var. Belki onlar seyitlerinin emriyle işledikleri her amelde onların gayet latif bir zevk ve hoş bir şevkleri vardır. Seyitlerinin medhinden ve vasfından ne deseler, onların zevkini ve şevkini ziyade eder. Onlar o mukaddes seyitlerine intisaplarını büyük bir şeref bilerek onunla iktifa ediyorlar. Hem o seyyidin namıyla, hesabıyla, nazarıyla işlere bakmalarından da manevi lezzet buluyorlar. Ücret ve rütbeye ve maaşa muhtaç olmuyorlar. İkinci kısım ki, bazı ami hizmetkarlardır. Bilmiyorlar niçin işliyorlar. Belki o Malik-i Zişan onları istimal ediyor. Kendi fikriyle ve ilmiyle onları çalıştırıyor. Onlara layık bir cüz'i ücret dahi veriyor. O hizmetkarlar bilmiyorlar ki, amellerine ne çeşit külli gayeler, âli maslahatlar terettüp ediyor. Hatta bazıları tevehhüm ediyorlar ki, onların amelleri yalnız kendilerine ait o ücret ve maaşından başka gayesi yoktur. Üçüncü kısım, o Malikül Mülk'ün bir kısım hayvanatı var. Onları o şehrin, o sarayın binasında bazı işlerde istihdam ediyor. Onlara yalnız bir yem veriyor. Onların da istidatlarına muvafık işlerde çalışmaları onlara bir telezzüz veriyor. Çünkü bilkuvve bir kabiliyet ve bir istidat, fiil ve amel suretine girse, imbisat ile teneffüs eder, bir lezzet verir ve bütün faaliyetlerdeki lezzet bu sırdandır.
Şu kısım hizmetkarların ücret ve maaşları yalnız yem ve şu lezzet-i maneviyedir. Onunla iktifa ederler. Dördüncü kısım, öyle amelelerdir ki, biliyorlar ne işliyorlar ve ne için işliyorlar ve kimin için işliyorlar ve sair ameleler ne için işliyorlar ve o malikül mülkün maksadı nedir, ne için işlettiriyor? İşte bu nevi amelelerin sair amelelere bir riyaset ve nezaretleri var. Onların derecat ve rütbelerine göre derece derece maaşları var. Aynen bunun gibi. Semavat ve arzın Maliki Zülcelali ve dünya ve ahiretin Bani Zülcemali olan Rabbul Alemin, değil ihtiyaç için, çünkü her şeyin Halık'ı O'dur. Belki izzet ve azamet ve rububiyetin şuunatı gibi bazı hikmetler için, şu kainat sarayında, şu daire-i esbab içinde hem melaikeyi, hem hayvanatı, hem cemadat ve nebatatı, hem insanları istihdam ediyor. Onlara ibadet ettiriyor. Şu dört nevi ayrı ayrı vezaif-i ubudiyetle mükellef etmiştir. Birinci kısım, temsilde memlüklere misal melaikelerdir. Melaikeler ise onlarda mücahede ile terakkiyat yoktur. Belki her birinin sabit bir makamı, muayyen bir rütbesi vardır. Fakat onların nefsi amellerinde bir zevk-i mahsusaları var. Nefsi ibadetlerinde derecatlarına göre tefeyyüzleri var. Demek o hizmetkarlarının mükafatı hizmetlerinin içindedir. Nasıl insan ma, hava ve ziya ve gıda ile tegatti edip telezzüz eder, öyle de melekler zikir ve tesbih ve hamd ve ibadet ve marifet ve muhabbetin envarı ile tagatti edip telezzüz ediyorlar. Çünkü onlar nurdan mahluk oldukları için gıdalarına nur kâfidir. Hatta nura yakın olan rayiha-i tayyibe dahi onların bir nevi gıdalarıdır ki ondan hoşlanıyorlar. Evet, ervah-ı tayyibe, revâih-i tayyibeyi sever. Hem melekler, mabutlarının emriyle işledikleri işlerde ve onun hesabıyla işledikleri amellerde ve onun namıyla ettikleri hizmette ve onun nazarıyla yaptıkları nezarette ve onun intisabıyla kazandıkları şerefte ve onun mülk ve melekûtunun mütalasıyla aldıkları tenezzühte ve onun tecelliyat-ı cemaliye ve celaliyesinin müşahedesiyle kazandıkları tenaumda öyle bir saadet-i azime vardır ki, aklı beşer anlamaz, melek olmayan bilemez.
Meleklerin bir kısmı abittirler. Diğer bir kısmının ubudiyetleri ameldedir. Melaike-i arziyenin amele kısmı bir nevi insan gibidir. Tabir caiz ise bir nevi çobanlık ederler. Bir nevi de çiftçilik ederler. Yani ruh-i zemin umumi bir mezraadır. İçindeki bütün hayvanatın taifelerine Halik-i Zülcelal'in emriyle, izniyle, hesabıyla, havl ve kuvvetiyle bir melek-i müekkel nezaret eder. Ondan daha küçük her bir nevi hayvanata mahsus bir nevi çobanlık edecek bir melaike-i müekkel var. Hem de ruh-i zemin bir tarladır. Umum nebatat onun içinde ekilir. Umumuna Cenab-ı Hakk'ın namıyla, kuvvetiyle nezaret edecek müekkel bir melek vardır. Ondan daha aşağı bir melek, bir taife-i mahsusaya nezaret etmekle Cenab-ı Hakk'a ibadet ve tesbih eden melekler var. Rezzakiyet arşının hamelesinden olan Hazreti Mikail aleyhisselam şunların en büyük nazırlarıdır. Meleklerin çoban ve çiftçiler mesabesinde olanlarının insanlara müşabehetleri yoktur. Çünkü onların nezaretleri sırf Cenab-ı Hakk'ın hesabıyledir ve onun namıyla ve kuvvetiyle ve emriyledir. Belki nezaretleri yalnız rububiyetin tecelliyatını memur olduğu nevide müşahede etmek ve kudret ve rahmetin cilvelerini o nevide mütalaa etmek ve evamir-i ilahiyeyi o nev'e bir nevi ilham etmek ve o nev'in ef'al-i ihtiyariyesini bir nevi tanzim etmekten ibarettir. Ve bilhassa zeminin tarlasındaki nebatata nezaretleri, onların tesbihat-ı maneviyelerini melek lisanı ile temsil etmek ve onların hayatları ile Fatır-ı Zülcelal'e karşı takdim ettiği tahiyyat-ı maneviyelerini melek lisanı ile ilan etmek, hem onlara verilen cihazatı hüsn-i istimal etmek ve bazı gayelere tevcih etmek ve bir nevi tanzim etmekten ibarettir. Melaikelerin şu hizmetleri cüz-i ihtiyarileriyle bir nevi kesptir. Belki bir nevi ubudiyet ve ibadettir. Tasarruf-u hakikileri yoktur. Çünkü her şeyde Halik-i külli şeye has bir sikke vardır. Başkaları parmağını icada karıştıramaz. Demek melaikelerin şu nevi amelleri ise onların ibadetidir, insan gibi adetleri değildir. Ve bu saray kainatta ikinci kısım amele hayvanattır. Hayvanat dahi iştiha sahibi bir nefs ve bir cüz-i ihtiyarileri olduğundan amelleri halisen liveçillah olmuyor. Bir derece nefislerine de bir hisse çıkarıyorlar. Onun için Malikül Mülki Zülcelali vel İkram, kerim olduğundan onların nefislerine bir hisse vermek için amellerinin zımnında onlara bir maaş ihsan ediyor.
Mesela meşhur bülbül kuşu, haşiye, bülbül şairane konuştuğu için şu bahsimiz de bir parça şairane düşüyor, fakat hayal değil, hakikattır. Gülün aşkıyla maruf o hayvancığı, Fatır Hakim istihdam ediyor. Beş gaye için onu istimal ediyor. Birincisi, hayvanat kabileleri namına nebatat taifelerine karşı olan münasebat-ı şedideyi ilana memurdur. İkincisi, Rahman'ın rızka muhtaç misafirleri hükmünde olan hayvanat tarafından bir hatib-i Rabbani'dir ki, Rezzak-ı Kerim tarafından gönderilen hediyeleri alkışlamakla ve ilanı sürur etmekle muvazzaftır. Üçüncüsü, ebnâ-i cinsine imdat için gönderilen nebatata karşı hüsnü istikbali herkesin başında ızhar etmektir. Dördüncüsü, nevi hayvanatın nebatata dereceyi aşka vasıl olan şiddet-i ihtiyacını, nebatatın güzel yüzlerine karşı mübarek başları üstünde beyan etmektir. Beşincisi, Malikül Mülki Zülcelali vel Cemali vel İkram'ın bargâh-ı merhametine en latif bir tesbihi, en latif bir şevk içinde, gül gibi en latif bir yüzde takdim etmektir. İşte şu beş gayeler gibi başka manalar da vardır. Şu manalar ve şu gayeler, bülbülün Hak Sübhanehu ve Teala'nın hesabına ettiği amelin gayesidir. Bülbül kendi diliyle konuşur, biz şu manaları onun hazin sözlerinden fehmediyoruz. Melaike ve ruhaniyatın fehmettikleri gibi, kendisi kendi nağamatının manasını tamamen bilmese de, fehmimize zarar vermez. Dinleyen, söyleyenden daha iyi anlar meşhurdur. Hem bülbül, şu gayeleri tafsilatıyla bilmemesinden olmamasına delalet etmiyor. La akal, saat gibi sana evkatını bildirir, kendisi bilmiyor ne yapıyor. Bilmemesi senin bildiğine zarar vermez. Ama o bülbülün cüz'i maaşı ise, o tebessüm eden ve gülen güzel gül çiçeklerinin müşahedesiyle aldığı zevk ve onlarla muhavere ve konuşmak ve dertlerini dökmekle aldığı telezzüzdür. Demek onun nağamat hazinesi, hayvani teellümattan gelen teşekkiyat değil, belki ataya-i rahmaniyeden gelen bir teşekkürattır. Bülbüle nahli, fahli, ankebut ve nemli, yani arı ve vasıtayı nesil, erkek hayvan ve örümcek ve karınca ve hevam ve küçük hayvanların bülbüllerini kıyas et. Her birinin amellerinin bülbül gibi çok gayeleri var.
Onlar içinde birer maaşı cüz'i hükmünde birer zevk-i mahsus, hizmetlerinin içinde derc edilmiştir. O zevk ile sanat-ı Rabbaniye'deki mühim gayelere hizmet ediyorlar. Nasıl ki bir sefine-i sultaniyede bir nefer dümencilik edip bir cüz'i maaş alır, öyle de hizmet-i sübhaniyede bulunan bu hayvanatın birer cüz'i maaşları vardır. Bülbül bahsine bir tetimme. Sakın zannetme ki bu ilan ve dellallık ve tesbihatın nagamatı ile teganni bülbüle mahsustur. Belki ekser envaın her bir nev'inin bülbül misali bir sınıfı var ki, o nev'in en latif hissiyatını en latif bir tesbih ile, en latif secalarla temsil edecek birer latif ferdi veya efradı bulunur. Hususan sinek ve böceklerin bülbülleri hem çoktur hem çeşit çeşittirler ki, onlar bütün kulağı bulunanların en küçük hayvandan en büyüğüne kadar olanların başlarında tesbihatlarını güzel secalarla onlara işittirip onları mütelezziz ediyorlar. Onlardan bir kısmı leylidir. Gecede sükûta dalan ve sükûnete giren bütün küçük hayvanların kasidehan enisleri, gecenin sükûnetinde ve mevcudatın sükûtunda onların tatlı sözlü nutukhanlarıdır. Ve o meclis-i halvette olan zikri hafinin dairesinde birer kutuptur ki, her birisi onu dinler, kendi kalpleriyle Fatır-ı Zülcelal'lerine bir nevi zikir ve tesbih ederler. Diğer bir kısmı neharidir. Gündüzde ağaçların minberlerinde, bütün zihayatların başlarında, yaz ve bahar mevsimlerinde yüksek avazlarıyla, latif nagamat ile, secalı tesbihat ile, Rahmanur Rahim'in rahmetini ilan ediyorlar. Güya bir zikri cehri halkasının bir reisi gibi işitenlerin cezbelerini tahrik ediyorlar ki, o vakit işitenlerin her birisi lisan-ı mahsusiyle ve bir avaz-ı hususiyle Fatır-ı Zülcelal'inin zikrine başlar. Demek her bir nevi mevcudatın, hatta yıldızların da bir serzakiri ve nurefşan bir bülbülü var. Fakat bütün bülbüllerin en eftali ve en eşrefi ve en münevveri ve en bahiri ve en azimi ve en kerimi ve sesçe en yüksek ve vasıfça en parlak ve zikirce en etem ve şükürce en eam ve mahiyetçe en ekmel ve suretçe en ecmel, kainat bostanında arz ve semavatın bütün mevcudatını latif secaatiyle, leziz nagamatiyle, ulvi tesbihatiyle vecde ve cezbeye getiren nev-i beşerin andeli zişanı ve Beni Adem'in bülbül-ü Kur'an'ı Muhammed Arabi'dir. Aleyhi ve ala alihi ve emsalihi efdalus salat ve ecmelü't teslimat.
Elhasıl, kainat sarayında hizmet eden hayvanat, kemali itaatle evamiri tekviniyeye imtisal edip, fıtratlarındaki gayeleri güzel bir vecihle ve Cenab-ı Hakk'ın namıyla izhar ederek, hayatlarının vazifelerini bedi bir tarz ile Cenab-ı Hakk'ın kuvvetiyle işlemekle ettikleri tesbihat ve ibadat, onların hedaya ve tahiyyatlarıdır ki, Fatır-ı Zülcelal ve Vahib-i Hayat dergahına takdim ediyorlar. Üçüncü kısım ameleleri nebatat ve cemadattır. Onların cüz-i ihtiyarileri olmadığı için maaşları yoktur. Amelleri halisen livecillah'tır ve Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle ve ismiyle ve hesabıyla ve havl ve kuvvetiyledir. Fakat nebatatın gidişatlarından hissolunuyor ki, onların vezaifi telkih ve tevlitte ve meyvelerin terbiyesinde bir çeşit telezzüzatları var. Fakat hiç teellümata mazhar değiller. Hayvan, muhtar olduğu için lezzet ile beraber elemi de var. Cemadat ve nebatatın amellerinde ihtiyar gelmediği için, eserleri de ihtiyar sahibi olan hayvanların amellerinden daha mükemmel oluyor. İhtiyar sahibi olanların içinde, arı emsali gibi vahiy ve ilham ile tenevvür edenlerin amelleri, cüz-i ihtiyarisine itimat edenlerin amellerinden daha mükemmeldir. Yeryüzünün tarlasında nebatatın her bir taifesi, lisan-ı hal ve istidat diliyle Fatır-ı Hakim'den sual ediyorlar, dua ediyorlar ki, Ya Rabbena, bize kuvvet ver ki, yeryüzünün her bir tarafında taifemizin bayrağını dikmekle, saltanat-ı rububiyetini lisanımızla ilan edelim ve Ruh-u Arz mescidinin her bir köşesinde sana ibadet etmek için bize tevfik ver ve meşhergâh arzın her bir tarafında senin Esma-i Hüsna'nın nakışlarını, senin bedi ve antika sanatlarını kendi lisanımızla teşhir etmek için bize bir revaç ve seyahata iktidar ver derler. Fatır-ı Hakim onların manevi dualarını kabul edip ki bir taifenin tohumlarına kıldan kanatcıklar verir, her tarafa uçup gidiyorlar. Taifeleri namına Esma-i İlahiye'yi okutturuyorlar. Ekser dikenli nebatat ve bir kısım sarı çiçeklerin tohumları gibi.
Ve bir kısmına da insana lazım veya hoşuna gidecek güzel et veriyor. İnsanı ona hizmetkar edip her tarafa ekiyor. Bazı taifelerine de hazmolmayacak sert bir kemik üstünde hayvanlar yutacak bir et veriyor ki, hayvanlar onu çok taraflara dağıtıyorlar. Bazılara da çengelcikleri verip her temas edene yapışıyor, başka yerlere giderek taifesinin bayrağını dikerler. Sani Zülcelal'in antika sanatını teşhir ediyorlar ve bir kısmına da acı düelek denilen nebatat gibi, saçmalı tüfek gibi bir kuvvet verir ki, vakti geldiği zaman onun meyvesi olan hıyarcık düşer, saçmalar gibi birkaç metre yerlere tohumcuklarını atar, zer eder. Fatır-ı Zülcelal'in zikir ve tesbihini kesretli lisanlarla söylettirmeye çalışırlar ve hakeza kıyas et. Fatır Hakim ve Kadir Alim, kemal-i intizamla her şeyi güzel yaratmış, güzel teçhiz etmiş, güzel gayelere tevcih etmiş, güzel vazifelerle tavzif etmiş, güzel tesbihat yaptırıyor, güzel ibadet ettiriyor. Ey insan! İnsan isen şu güzel işlere tabiatı, tesadüfü, abesiyeti, dalaleti karıştırma, çirkin etme, çirkin yapma, çirkin olma. Dördüncü kısım, insandır. Şu kainat sarayında bir nevi hademe olan insanlar, hem melaikeye benzer, hem hayvanata benzer. Melaikeye ubudiyeti külliyede, nezaretin şumulünde, marifetin ihatasında, rububiyetin dellallığında meleklere benzer. Belki insan daha camidir. Fakat insanın şerire ve iştihalı bir nefsi bulunduğundan, melaikenin hilafını olarak pek mühim terakkiyat ve tedenniyata mazhardır. Hem insan, amelinde nefsi için bir haz ve zatı için bir hisse aradığı için hayvana benzer. Öyleyse insanın iki maaşı var. Biri cüz'idir, hayvanidir, muacceldir. İkincisi melekidir, küllidir, müecceldir. Şimdi insanın vazifesiyle maaşı ve terakkiyat ve tedenniyatı geçen 23 adet sözlerde kısmen geçmiştir. Hususan 11. ve 23. de daha ziyade beyan edilmiş. Onun için şurada ihtisar ederek kapıyı kapıyoruz. Erhamur Rahim'inden rahmet kapılarını bize açmasını ve şu sözün tekmiline tevfikini refik eylemesini niyaz ile kusurumuzun ve hatamızın affını talep ile hatmediyoruz.